Böyle bir tane kapı. Koş açabilsem açacağım da zaten benim de canım. Bir tanesi kalktı ama ölünün. Biz zannediyoruz hepsi kalkacak. kırk tane ölü, bir tane de değil. Abi neyse o morgun kapısını senindi benimdi dedik. O savcı birden açtı. Açmasıyla kafayı uzattı. Bura kısa koridor, bura <laughs> uzun koridor. Elə sola koştuk. Boğaz maratonu ne poku. Elə koştuk abi. Ya yolun arasında bir baktım ki elimde de çanta. Namusum demişler ya bırak abi lan. Baktım savcı bir tane James Bond çantada onda var. Yan yana koşuyor. Burun farkı. Bir o beni geçir ben onu. Bir o ben onu. Doktor Hakan'ı döndüm arkamda götümde koşuyor. Abi bir de arkaya döndüm ki ölü de peşimizde. Ya ölü nasıl koşuyor? Ya nasıl koşuyor? Abi o hastahane eskiden bilirim. Orada bir asansör var, yük asansörü. Dedim ile oradan ben girim koridora. Bunlar koşsun ölü peşine geçsin ben de oradan çıkarım. Meğer orası kısa koridor yine. Hem bile yarım de gelirsen yolu uzatırsan. Nasıl çıkmam bundan? Savcı, Hakan, doktor hep kaçtılar ölüyle karşı karşıya. Demiş ya namusun çanta. Dedim namusunun içine sıçayım. Elə ölünün üstüne vurdum çantayı. Aha sana namus. Döndüm arkamı ora polis bana yetişti. Elə bağırıram. Güvenlik! Ben bağırıram, polis iki defa bağırır güvenlik. İt oğlu it. Ben vatandaşam güvenlik diyelim. Ya sen ne sen? Polis sen de. Sen de güvenliksen. Belinde silah, devletin silahlı polisi, ikimiz de silahsız güvenlikten medet umuyoruz amına koyayım. Güvenlik! Herifin üstüne düştü. Hayatımda kırk dakika yok, kırk yaşındayım. Yani kayıtlarda kırk dakika değiller. Bayılmışık. Ağabey gözümü açtım. Dinime Kadir abi, ben bile yatıyorum. Tavana bir baktım pembe. Ama nasıl bir hoş pembe. Ayça, Tuğçe, Dilek, Emine, Fatma. Dedim anam avrat öldük, buna da huriler. O kadar hayır hasanat etmişim ki dedim elbet karşı geldi bunlar. Yanıma döndüm. Bir, bir baktım doktor Hakan yatır. Tas tutuyorlar, ile kusir. Sola bir döndüm savcı. Ya sen neydi sen burada? Savcı da titirir. İki kişi alttan iki kişi üstten savcıyı tutuyorlar amına koyayım. <laughs> Korkudan titirir. O arada ben ne oldu bir derken film şeridi gibi aklımdan geçir. Bir baktım biri geldi. Buldular, buldular. Lan neyi buldunuz? kırk üç numara ayakkabı. Konsolos ateşeleri ayakkabıyı koymuş yanına ayak kaçmışlar. Ölünün mölünün içine şimdi bana ne demiş? Ölüler kalktı. Ayakkabısı burada kendi yok. Biraz sonra bir bulduk sesi daha. Şimdi ne bulduk? Polisin biri kayıp. Biz koruna, bu yan ne kaçırdık ölü peşimizde ya, o kısa koridoru seçir. E kısa koridorda da kapı var, saç, üstü cam. Ancak ölü çıkanda cenaze arabası gelende kapıyı açırlar. Şimdi cenaze yok ortada, kapı kapalı. İle mi diyorum abi, silahı çıkardı, dıpçı giden camı kırır. İle kendini atıyor ama da zamanla yarışır ya, yarım kırır. At yanda karnını marnını kesir. Arkası hemşire yüksek okulu. Kızlar da çıkmışlar sigara molasına. Bakıyorlar yerde polis yatıyor üniformalı. Yüzünü çevirirler.
Ulan bir bakıyorlar her tarafı kan. Ay polisi kesmişler, polisi kesmişler. Ne kesmişler amına? Kendi kendini kesmiş. Kayının mali bir yere kadar. Da bu bize yardımcı olacak yerde. Silahını çek da ateş et bir şey et ha. Mefta da olsa baktın tut ne bilsen. Neyse onu da oradan getirdiler. Onu da bir daha aşağı yatırdılar. O ara ben dedim öbür polis nerede? Dediler onu üçüncü kata aldık. Niye? Sarılık olmuş. Korkudan. Silah onun belinde amına koyayım ben sarılık olmamış ama olmuş. Neyse kadro tamam. Dedim hemşire biz neredeyiz? Bu tabanlar falan dedi ki yeni doğan ünitesindeyiz. İşin içinde savcı, doktor falan var ya bizi özel almışlar yeni doğan ünitesine. Onlar da duvar kağıdıymış pembe. Ayşe, Tuğçe bunlar kim dedi. Dedi onlar da anne babaya fikir olsun diye isim koymak için getirip buraya yatırırlarmış son nokta ya. İşte <laughs> isim aklına gelsin. Duvar kağıdı. Ne hayır hasenatı ne cenneti kim kaybetmiş ben bulayım. Abi neyse geldik şimdi. İçeri bir heyet girdi doktorlar. Belli bunlar profesör falan. Ütülü mütülü elbiseler. Merhabalar dedi. Ben Kadir Yıldırgan. Hastanenin başhekimiyim, profesör doktor. Savcı dedi şimdi sıçarım senin profesörlüğe. Ulan ölmemiş adamlar morka konur mu? Dedi efendim dedi nasıl ölmemişler morka konsun? Öyle bir şey olabilir mi? Aklınız alıyor mu? E dedi kavat. Aşırı kakan neydi? Dedi ki efendim onlar ölüydü. Lan ölü kalkar mı? Bir dakika dedi yanlış anlaşılma açın. Getirin o arkadaşı. Şimdi savcı durmuş diyor. Kimi getirirler? <laughs> Tabii dur itoğlu konuyu anlayak. O Hasan şey Doktor Hakan susmuştu. Kusmaya başladı. La dur bir demiz ağzımızdan yeni geldi ya bir sus da. Abi bunu çok uzatmayayım. En sonunda getirdi dedi ki efendim dedi bu arkadaş hastahanenin geri hasta şey çalışanı personeli. Bu arkadaşımız Dumlu'da oturuyor Erzurum'un ilçesi. Git gel zor olur kış şartlarından. E hastahanada morkun görevlisini kandırmış. Morkun içinde de böyle köşede bir yazıhane var. Sacdan kapılı. İçinde çekyat var, U F O var, elektrik var, su var. Orada yatır kalkır günde bir kilo rakı içir kırık leblebiyle it oğlu. Ağzında iki diş kalmış. kırk sene rakı içmiş kırık leblebine. Kadir abi kalktı ya dinime Freddy'nin kabusu. İki diş var. Veya orada, veya orada. Onu gördüm ya zaten ben de o Freddy'nin kabusu, o filmler hep aklıma geldi. Dedi ki bu sefer de demiş ki anahtarı ver, o da demiş lan yeter. Başhekim bizi yakalayacak oğlum. Ben bu sefer sana anahtar vermeyeceğim. O da demiş vermezsen verme. Bu kafayı unutmuş morka tekrar girmiş gece. Bakmış ki yazananın kapısı kapalı. Ulan dalı yere gelecek ya uyuması lazım. Dönmüş bakmış ki otopsi taşında bir tane ölü var. Bunu sen yendir. Üstündeki örtüyü de al. Gece de kendi üstünü ört. Musallaya otopsi taşı musalla taşı gibi abi. Sen oraya yat.
E döndü savcı. Dedi Allah senin belanı versin. Korkmuyor musun? Dedi sayın savcım. Neye korkayım? Ölü de bizim diri de. Dedi senin ölün de amına koyayım diri de. E doğru. Ulan kalktın kalktın. Peşimize niye koşuyorsun? Doktor Hakan beni tanıdı. Hastanenin doktoruydu. Biz aynı devlet arasında çalışırdık. Beni tanımadı. Ben onun peşine koşarım. Dedi doktor Hakan'ın da senin de beni bu hastahaneye getirenin de İranlıların da dedi. Da ana avrat dümdüz savcıda. Savcıyı susturduk. Mesleğimin ilk gününde bana bir hafta tatil. Get rapor. Savcı da Ankara'ya gidirdi on bir uçağıyla. Aha sana uçak. Savcı even bir hafta, Doktor Hakan bir hafta. Herkese bir hafta rapor. Ula dedim bu mümessillik nasıl iş bilemiyorum. Ben dedim koku yedim. Ondan sonra çıktık dışarı, Hakan Bey koluma girdi. Burak'cığım bugün olmadı. Bu raporlarımız bitsin, haftaya gel sana ben ilaç yazdırayım. Ulan dedim siktir ol git. Ne ilacı lan? Az kaldı beni heriflikten edersen oğlum elim ayağım hele titir. Dedim benim çantamı bul. Namus aklıma geldi. <laughs> Çantayı getirin. Müdür çantayı soracak. Velhasılı kelam ilk mümessilliğe böyle başladım Kadir'e. Ondan sonra da film fırıldaklar bitmedi. Bütün o hastanede yaşadıklarım işte videoları anlattığım hikayelerim. Teşekkür ederim.
Tüpçü?
Tüpçü o ondan sonra.